G Z T'nin on on serisinde Afrika'yı konuşmaya devam ediyoruz. Bugün konuşacağımız ismin oldukça iddialı bir özelliği var. O bir Afrikalı, bir dönem dünyanın en zengin insanı oydu. Mense Musa'yı ve Afrika'nın inanılması güç değişimini on başlıkla anlatmaya hemen başlayalım. Bugünlerde yoksulluk ve imkansızlıklarla anılan bir kıtaya dönüşen Afrika, uzun yıllar boyunca kralların, imparatorların, zenginlerin kıtası olarak anılıyordu. Bugün nüfusu elli beş bin seviyesinde olan Timbuktu şehri, bundan altı yüz yıl önce yüz bin kişilik nüfusuyla hemen hemen Paris ile aynı. Londra'nın ise iki katı bir büyüklüğe sahipti. Ayrıca Afrika kıtası göz alıcı medreselere, kütüphanelere sahip gerçek bir bilim merkeziydi. İslam dünyasından gelen bilginler, sanatçılar ve seyyahlar hep burada buluşurdu. Sonra bir şeyler oldu ve Afrika bir daha hiç eskisi gibi olmadı. Mısır, kölelik öncesi Afrika'da var olan bir dizi büyük medeniyetin ilki olarak kabul ediliyor. Bu medeniyet bilim, matematik, tıp, teknoloji ve sanat alanlarında binlerce yıl insanlığa muhteşem katkılarda bulundu. Avrupa'nın pek övündüğü Roma şehri kurulduğunda Mısır medeniyeti iki bin yıllık koca bir çınardı. Batı Afrika'da bulunan Gana İmparatorluğu, Doğu Avrupa büyüklüğünde bir alana yayılan devasa bir imparatorluktu. dokuzuncu ve on üçüncü yüzyıllar arasında altın, tuz ve bakır ticareti başlıca gelir kaynaklarıydı. Gana İmparatorluğu, Orta Çağ'daki muadil bir Avrupa İmparatorluğundan çok daha halliceydi. Gelişmiş ve müreffeh olan imparatorluğun iki yüz bin kişilik muazzam bir ordusu bulunuyordu. Benin ve İlfe krallıkları on birinci ve on ikinci yüzyıllar arasında Yoruba halkı tarafından kuruldu. İfe medeniyetinin kökleri Hazreti İsa'dan beş asır öncesine uzanıyor. Bu medeniyet bronz, pirinç, bakır, ahşap ve fil dişinden eserler bıraktı. Yapılan araştırmalar Benin'in fil dişi oyma, çömlekçilik, ip yapımı ve sakız üretiminde çok başarılı olduğunu gösteriyor. Afrika'nın bugüne gelmesine neden olan en büyük kırılma köle ticaretiyle başladı. O zamana dek Avrupa'dan farkı olmayan kıta kısa sayılabilecek bir sürede ciddi bir dönüşüm yaşadı. Önceleri uyum içinde yaşayan insanlar sayıları bir anda artan köle tacirleri nedeniyle dili, kültürü ve hatta dini tamamen farklı insanlarla eşleşmiş oldu. Oluşan bu travma Afrika kıtası içinde hızlı bir ayrışmayı da beraberinde getirdi. Afrikalı birçok insan kölelikle anılmaya Avrupalıların yahut diğer kıtadan insanların onları böyle yaftalamasıyla karşı karşıya gelmiş oldu.
Afrika'nın söz konusu dönemde nasıl bir durumda olduğunu sanırım anladık. on üçüncü yüzyılın sonlarında bin iki yüz seksende Mende'de doğdu. Abisinin ölümü sonrası imparatorluğunun başına o geçti. yirmi beş yıl boyunca hüküm süreceği ülkede İslam kültürünü yayması bir yana Mali'yi dünyanın en müreffeh ülkelerinden biri yapmayı başardı. Musa saltanata geçtiğinden bu yana Mali resmen altın çağını yaşadı. Zenginliğinin büyük bölümü mensup olduğu Keita kraliyet ailesine dayanan Musa, geleneklere olan bağlılığı ile kendi zenginliğini ülkesine de taşımaya gayret etti. Mense Musa'nın bin üç yüz yirmi üç ve bin üç yüz yirmi beş yılları arasında gerçekleştirdiği hac ziyareti, kıta tarihinin halen en çok konuşulan meselelerinden biri konumunda. Sahra çölünü geçip Mısır üzerinden Mekke'ye ulaşan rota boyunca binlerce kişilik kafilesiyle görenleri adeta büyüleyen Musa, tam yüz devenin üzerinde yüzlerce kilo altını da beraberinde götürmüştü. Bu altınlar hac yolunda sadaka olarak dağıtılmak içindi. Kahire'de üç ay konaklayan Mense Musa halka o kadar çok altın dağıtmıştı ki Orta Doğu'da altın fiyatları dibe vurmuştu. Mense Musa'nın zenginlik simgesi olarak bu ziyaret uzun yıllar konuşuldu. Kaliforniya Üniversitesi Tarihi Bölümü öğretim üyesi doçent Doktor Rodolphe Ware, Musa'nın servetiyle ilgili son yıllarda elde ettiğimiz bilgiler o kadar nefes kesici ki ne kadar zengin ve güçlü olduğunu tam olarak tahayyül etmemizin imkanı yok derken Celebrity Net Worth internet sitesi iki bin on ikide Musa'nın servetinin günümüz parasıyla dört yüz milyar doları bulduğunu yazıyordu. British Museum'a göre ise o vakitler eski dünyadaki altının neredeyse yarısı Mense Musa'nın Mali İmparatorluğundan geliyordu. Mense Musa bin üç yüz yirmi beşten itibaren Timbuktu ve Gao'da camiler, medreseler ve kraliyet sarayları dahil olmak üzere birçok bina inşa etti. Timbuktu'da bulunan Sankore Medresesi bugün bile dikkatleri üzerine toplamayı başarıyor. Gösterişli görüntüsü Afrika'nın simgelerinden birine dönüşmüş durumda. Mali ile Kuzey Afrika'daki Arap ülkeleri arasında kültür başta olmak üzere birçok alanda güçlü ilişkiler vardı. Mısırlı ve Faslı alimler Timbuktu'da bulunan Sankore medresesinde eğitim vermeye geliyorken Malili gençler de eğitim için Mısır ve Fas'ın yolunu tutuyordu. Tüm bu süreçte Mense Musa'nın mirasları arasında değerlendirilebilir.
bin üç yüz yirmi beşte Mekke'ye yaptığı hac ziyaretinden dönen Mense Musa, Timbuktu şehrini bir ilim şehri yapmak istedi. Bu amaçla birçok üniversite kurdu ve yabancı araştırmacıların gelişini teşvik etti. Kentin on dördüncü yüzyılda seksen fakülteye ev sahipliği yaptığı tahmin ediliyor. bin üç yüz yetmiş beş tarihli bir Katalan haritasında Timbuktu şehrin üzerinde altın bir tahta oturan bir imparator mevcut ve bu imparator elinde bir altın külçesi tutuyor. Timbuktu, efsanevi altın şehir El Dorado'nun Afrika versiyonu olmuştu. İnsanlar uzak diyarlardan bu masal şehri görmeye geliyorlardı. on dokuzuncu yüzyılda bile Avrupalı hazine avcıları ve kaşifler masal şehrin büyüsüyle Afrika'da cirit atıyorlardı. Bugün bazı entelektüeller Batı merkezli bir tarih görüşünün yanlışlığının farkına varmış durumda. Batı'nın gözünden bakılan Afrika'nın gerçekten çok çok farklı olduğunu artık net biçimde görülebiliyor. Yazar Kathleen Berzog birçok kitabında Afrika tarihi ve buradaki medeniyetlere ait zenginliğin görmezden gelinemeyeceği fikrini net biçimde savunan isimlerden. Sömürgecilik ve köle ticaretiyle şekillenen yanlış algıları artık bir kenara koymanın zamanı geldi de geçiyor. Mense Musa'nın Mali İmparatorluğu günümüzdeki Gine, Gambiya, Senegal, Nijer ve Mali topraklarını kapsıyordu. Yani zenginliğin kilometre kare açısında da gerçek bir değeri vardı diyebiliriz. Nicolas Sarkozy zihniyetindeki birçok Avrupalı Afrika tarihinin önemli olmadığına inanıyor. Onlara göre Afrikalılar tarih yazacak kadar gelişmiş değillermiş. Bu ucuz bir propagandadan ibaret. Avrupalı emperyalistler kıtaya ayak basmadan önce Afrika'nın her tarafında farklı imparatorluklar, krallıklar ve site devletleri mevcuttu. Buralarda yaşayan toplumlar medeni, organize ve teknolojik olarak gelişmiş durumdalardı. Doğal kaynaklar açısından son derece zengin olan Afrika'nın aynı zamanda zengin bir tarihi ve kültürü mevcut. Afrika yazı sistemini güya bilmiyormuş. dört bin yıllık Mısır, Etiyopya ve Nubya mirasını hatırlamak yeterli. Ayrıca dünyanın pek çok bölgesinde olduğu gibi güçlü bir sözlü tarih geleneği göz ardı edilemez. Sahi Tanzanya'daki Kilwa kronikleri kimin eseri? G Z T'nin on on serisinde Afrika'yı konuşmaya devam ediyoruz. Bugün konuşacağımız ismin oldukça iddialı bir özelliği var. O bir Afrikalı, bir dönem dünyanın en zengin insanı oydu. Mense Musa'yı ve Afrika'nın inanılması güç değişimini on başlıkla anlatmaya hemen başlayalım.